Tarihi bir camide görev yaparken sıra dışı bir hadise yaşadık mı? Her gün yüzlerce, binlerce kişinin ziyaret ettiği bir cami olması hasebiyle her gün bizi hayretler içerisinde bırakan bir takım hadiselerle karşılaşıyoruz ama bu tarz şeylerle de çok karşılaşıyoruz da birisini anlatayım. Genellikle yatsı namazlarından sonra merkezi bir konumda olması hasebiyle genellikle camilerimizi kapatıyoruz yatsı namazından sonra. Bir defa da namazın bitişinde camiyi kapatırken bir kardeşimiz caminin içerisine girdi. Ben namaz kılacağını düşündüm. Girdi, içeride oturdu. Birkaç dakika bekledim, baktım namaz kılmayacak. Dedim kardeşim sizi bekliyoruz, namaz kılmanızı bekliyoruz. Camiyi kapatacağız dedim. Baktım arkadaş hemen böyle bir yüzünü kaldırınca anladım, bir şeyin olduğunu anladım. Dedi hocam dedi biraz müsaade eder misiniz? Biraz böyle kendimle baş başa kalmak istiyorum dedi. Yaklaştım, dedim kardeşim hayırdır, hani bir derdin mi var? Benimle paylaşabilirsin dedim. Arkadaş tabii yavaş yavaş anlatmaya başladı. Baktım ki arkadaşımızın çok derdi var ve arkadaş intihar etme arefesinde. Ve bu arefede böyle caminin buradan geçerken içeriye girmiş ve burada biraz böyle tefekkür etmek istemiş, düşünmek istemiş. Neden dolayı intihar etmek istediğini sordum. Baktım ki kız arkadaşıyla beraber olmuş ve kız arkadaşı çocuğa kalmış. Bundan dolayı kız arkadaşı da, çocuğa kalan kız arkadaşı da bunun süt kardeşi çıkmış. Ve dolayısıyla kızın tarafı diyor ki eğer kızı almazsan seni öldürürüm. Erkeğin tarafı da diyor ki eğer onunla evlenirsen seni öldürürüm gibi böyle her iki taraftan ölüm tehdidi alınca tabii çocuk da çıkmazın içerisinde kalmış ve bunun kurtuluşunun intiharda olduğunu düşünmüş. Dolayısıyla biraz konuştuk, muhabbet ettik ama hülasa buradan benim çıkardığım ders, genellikle camiye gelen insanlarla iletişim kurmaya çalışıyorum, ünsiyet kurmaya çalışıyorum. Daha sonra yine mecburen tabii kapatmak zorunda olduğumuz için kapatıyoruz. Evet, bizde dediğiniz gibi yaşlı yoktur, gençler vardır. Bir de kendisini genç hissedenler vardır. Vallahi hani gençlerimizin üzerine çok büyük sorumluluk, çok büyük büyük yük düşmektedir şu anda. Evet, imam olsak da bazen böyle yurt dışına gidiyoruz. Gerek Afrika ülkelerine gerek başka ülkelere gidiyoruz. Oralarda edindiğimiz bilgi, oralardan hasıl olan kanaat bizde. Gerçekten hani oralardaki insanlar Türkiye'den çok büyük şeyler beklemektedir. Yani Türkiye dendiği zaman gözlerinden yaşlar gelenler, Türkiye'ye yatıp kalkıp dua edenler, hülasa yani ümmetin medet beklediği bir milletin ferdi olduğumuzun bilincinde yaşamamız gerekiyor gençler olarak.
Kendimizi genç hisseden insanlar olarak ümmetin medet beklediği bir milletin ferdiyiz ve dolayısıyla ne yapacağız? Ve taavenu alel birri ve takva. Hayır işlerinde, iyilik ve takva konularında bir araya geleceğiz. Genç Dergi de bu anlamda zaten Genç Derneği bu manada iyilik ve takva üzerine bir araya gelen gençlerin oluşturduğu bir dernektir. Sabah namazları buluşmaları yapacağız, camilere gideceğiz, camilerde gök kubbenin altında bir araya geleceğiz inşallah. Unutmayalım ki Selahaddin Eyyubi Mescid-i Aksa'yı fethetmeden önce namaz seferberliği başlattı ve namaz seferberliğinin ardından Mescid-i Aksa'yı fethetti. Allah fethetmeyi nasip etti ona ve onun ordusuna. Bizler de evet, bugün gençler olarak konuşuyoruz. Mescid-i Aksa'yı konuşuyoruz. Ümmetin bir takım sıkıntılarını konuşuyoruz. Allah'ın bize o fetihleri nasip etmesini istiyorsak o zaman öncelikle camilerimizi fethedeceğiz. Öncelikle nefis mücadelemizi kazanarak uykumuzdan feragat edeceğiz ve sabah namazlarına gideceğiz Allah'ın izniyle ki Allah bizlere de inşallah zaferler, fetihler nasip etsin. Bildiğiniz gibi bu caminin asıl adı Şemsi Paşa'dır. Namı diğer, yani halk arasında Kuşkonmaz Camii şeklinde tanınmıştır. Neden Kuşkonmaz denmiştir? Şöyle, bu caminin banisi Şemsi Paşa cami yaptırma fikrine geldiği zaman Mimar Sinan'a diyor ki bana öyle bir cami yap ki kuşlar konamasın ve dolayısıyla pisleyemesin. Tabi zamanın dahi mimarı Mimar Sinan kuşların konamayacağı en uygun mekanın burası olduğunu söylüyor. Çünkü burası hem Karadeniz hem de Marmara Denizi rüzgarlarının bitiştiği ve dolayısıyla rüzgarın yoğun olduğu bir nokta. Hem de camiyi denize tam sıfır yapmış. Dolayısıyla dalgalar ne yapıyor? Camiyi yalıyor adeta ve bunun oluşturduğu bir ses vardır. Ortaya çıkardığı bir ses vardır. Hem rüzgarın yoğunluğundan hem de o dalgaların oluşturduğu, çıkardığı sesten kuşlar rahatsız olduğu için dolayısıyla konmakta zorlanıyorlar. Hiç kuşlar konmuyor değil. Kuşlar bazen konuyorlar lakin çok yoğun bir rüzgar olması hasebiyle sürekli bundan dolayı kuşlar konmakta zorlanıyor. Bu sebeple Kuşkonmaz Camii denmiştir.